Destanlar. Arkadaşlar, destanlar İslamiyet öncesi edebiyatın ürünlerinden birisi. Sav, Sagu, Koşuk, destan. Destanlardan doğmuştur aslında Sav, Sagu, Koşuk. Destanlar bütün edebiyatların başlangıcı. Batı edebiyatının başlangıcı da İlyada ve Odise. Hatırlayın. Homeros'un derlediği İlyada ve Odise. Bizim edebiyatımızın başlangıcı da destanlardır. Destanların oluş aşamaları çekirdek, yayılma, derleme aşamalarından oluşur. Çekirdek aşamasında halkın hafızasında derin iz bırakan savaş, kıtlık, göç, ölüm gibi olaylar gerçekleşir. Bu olaylar yayılma safhasında dilden dile aktarılır. Bu yayılma safhası 300-400 yıl, 500 yıl gibi. Yani bir hafta, iki hafta değil. Dilden dile aktarılırken olağanüstülükler kazanır. Olağanüstülükler kazanır ama masalsı öğeler kazanır ama bir gerçekliğe dayanır. Masal tamamen hayal ürünüyken destanlar bir gerçekliğe dayanır. Zamanla olağanüstülükler kazanır. 300-400 yıl boyunca değişik varyantlar oluşur. Sonra bir ozan dilden dile dolaşan bu destanı derler. Yani destanın sahibi halktır. Ozan burada sadece derleyen kişidir, yazar değildir. Doğal destanlar bu şekilde oluşur. Çekirdek, yayılma, derleme. Sınavda bu safhalar sorulabilir. Dikkat edelim. Bizim İslamiyet'ten önce ve İslamiyet'ten sonra olmak üzere doğal destanlarımız var. İslamiyet'ten önce Altay Türklerine ait Yaratılış Destanı, Sakalara ait Alper Tunga ve Şu Destanı. Hun Oğuz Türklerine ait Attila ve Oğuz Kağan Destanı. Göktürklere ait Ergenekon ve Bozkurt Destanı. Uygurlara ait Göç Türeyiş Destanı. Yaratılış Destanı'nda Tanrı Ülgen suyun üzerinde uçuyor. Hani gök tanrı inancı var ya Türklerde. Dünyanın, kainatın, insanın yaratılışı anlatılır. Arkadaşlar bu şekilde. Şu destan, eğer soru gelirse İskender mutlaka geçer. İskender'e karşı Türklerin geri çekilmesi, ya İskender'in karşısında duramazlar. Adam dünya fatihi, geri çekiliyorlar. Şu Türk komutanı orduyu geri çekiyor. İskender gidince tekrar topraklarına geçiyorlar. Alper Tunga Destanı, Alper Tunga'nın efsanevi kişiliği üzerinde mücadeledir. Şehname İranlıların ünlü destanı Şehname'de Efrasiyab olarak geçer Alper Tunga. Batı kaynaklarında, Batı'da Meduva olarak geçer. Nibelungen'de, Nibelungen destanı, Almanların doğal destanı. Nibelungen Hunlulara karşı mücadeleyi anlatır. Ve Hun Alman mücadelesini anlatır. Burada da geçer. Meduva olarak geçer. Nibelungen'de. Bunu unutmayalım. Efrasiyab, Meduva gördüğünüz zaman Alper Tunga'nın savaşlarını, kimle savaşıyor? Şimdi onu da ekleyelim. Alper Tunga'nın İranlılarla özellikle Keyhüsrev mücadelesi anlatılır arkadaşlar. Evet. Alper Tunga Destanı'na dair izler Divan Lügat-ı Türk'te vardır. Alper Tunga Sagusu Divan Lügat-ı Türk'te de vardır. Alper Tunga öldü mü? Issız acım kaldı mı? Ördek öcünü aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Alper Tunga Sagusu Divan Lügat-ı Türk'te de var. Nibelungen'de de var arkadaşlar. Atilla Tanrı'nın kırbacı. Değil mi? Bıkmış Avrupalılar. Orta Avrupa'ya yerleşen Türklerin mücadeleleri, savaşları anlatılır arkadaşlar. Atilla Destanı. Oğuz Kağan Destanı Metehan olduğu söylenir. Hunluların ünlü hükümdarı Metehan olduğu söylenir Oğuz Kağan'ın. Metehan'ın savaşları, kahramanlıkları bu destanda anlatılır arkadaşlar. Geldik. Ergenekon. Türkler kıyımdan geçiriliyor. Boy, oba, hiç kimse kalmıyor. 40-50 kişi kalıyor. Bunlar da dağa doğru gidip kaçıyorlar. Orada bir giriş buluyorlar dağa. Bir vadiyle karşılaşıyorlar. Orada 400 sene kalıyorlar. Çoğalıyorlar. Oraya sığmaz oluyorlar. Çıkmaları gerekiyor oradan. Bir demirci diyor ki dağı eritelim. Bugün Nevruz'u kutluyoruz değil mi? İşte örs, çekiç. İşte o Ergenekon arkadaşlar oradan geliyor. Baharın gelişi de anlamına geliyor. O dağı, demir dağı eriterek, dağı eriten Türklerin intikamlarını Çinlilerden alışları. Bu işleniyor arkadaşlar. Bozkurt Destanı'nda Türkler komple Kırım'dan geçiriliyor. Bir tane çocuk kalıyor, kaçıyor. Bu bir ağacın altına sığınıyor. Derken oraya bir kurt geliyor, dişi kurt. Türklerin dişi kurttan Türeyip intikamlarını alışları, çoğalışları. Çoğalıp intikamlarını alışları. Dişi kurt Asena arkadaşlar. Bugün hatta çocuklarımıza, kız çocuklarımıza Asena koyuyoruz. O işte buradan geliyor. Dişi kurt. Uygurlara ait göç destanı var. Kutlukaya var arkadaşlar. Kutlukaya. İşte bir Çin prensesiyle evlendiriyoruz bir Türk prensini. Bunun karşılığında sirkeyle döküp parçaladığımız kutsal Kutlukaya'yı Çinlilere veriyoruz. Tabi kurtlar, kuşlar Kutlukaya'nın gidişine ağlıyorlar. Tanrı'nın gazabı obanın, oymağın üzerine geliyor. Kıtlık başlıyor. Kutlukaya'nın Çinlilere verilişi. Tanrı'nın gazabı. Çünkü kutlu o kaya. Kıtlık ve sonunda göç. Bu anlatılıyor arkadaşlar. Türeyiş destanında bakın burada dişi kurttan türüyorduk. Burada Türk Hakan'ı 3 kızı var. Diyor ki benim kızlarım tanrılarla evlenebilir. Bunları yüksek bir kule yaptırıyor, oraya koyuyor. Bir erkek kurt geliyor. Kızlar diyor ki işte bizim evleneceğimiz tanrı. Onlarla birleşiyor ve Türklerin çoğalışı. Türklerin çoğalışı. Arkadaşlar İslamiyet öncesi destanlarımız bu kadar. Bakın hiçbir zorluğu yok. Soru çözersek konular iyice oturur. Bunlar İslamiyet'ten önce. İslamiyet'ten sonra hemen hızlanalım biraz daha. İslamiyet'ten sonra. Bu da doğal destan arkadaşlar. İslamiyet'ten sonrakiler de doğal destan. 4 tane şundan veririm. Bir tane şundan veririm. Al sana soru. Veya 4 tane şundan veririm. Bir tane İslamiyet'ten önce veririm. Hangisi farklıdır diye sorarım. İslamiyet'ten sonra bakalım ne var? Saltuk Buğra Han destanı var. Cengiz Han destanı var. Battal Gazi destanı. Battal Name de denilir. Danişment Gazi destanı var. Danişment Name de denilir.
Sarı Saltuk destanı var. Timur destanı var. Edige destanı var. Manas destanı var. Arkadaşlar, Manas. Evet, Saltuk Buğrahan, Karahanlı hükümdarı. İlk Müslüman Türk devleti Karahanlılar değil mi? Karahanlılar. Karahanlıların efsanevi Hakanı Saltuk Buğrahan. Saltuk Buğrahan, onun İslamiyet'i yayma mücadelesi. Bakın, burada İslamiyet'i yayma mücadelesi dedik. Burada ne vardı? Böyle bir şey yok. Burada Alp tipi var. Alp tipi. Bakın, Alp tipi var burada. Burada ise İslamiyet'ten sonra Alp veli oluyor. Hem Alp hem de veli. Hem Alp hem de ermiş. Hem Alp hem evliya. Yani bir yerden bir yere bir anda gidebiliyor. Hızır yoldaşı, kerametleri var. Değil mi? Battal Gazi mesela bir yerden bir yere bir anda gidiyor. Dolayısıyla burada şöyle şuraya yazalım. Alp Eren. Burada Alp. Burada Alperen arkadaşlar. Yani burada evliya. Alp Müslüman kimliğine bürünüyor. Burada savaşçı, burada hem savaşçı hem evliya. Dini bir büyük yani. İslamiyet yayma mücadelesi. Cengiz Han, Moğol destanı arkadaşlar. Cengiz Han'ın efsanevi kişiliği. Yani Cengiz Han tarihi çok etkilemiş bir şahsiyet. Elbette ki onun destanı olmayacak da kimin olacak, değil mi? Cengiz Han'ın efsanevi kişiliğinde kahramanlıkları, Moğolları bir araya getirişi anlatılır arkadaşlar. Moğol birliğini sağlaması. Battal Gazi. Arkadaşlar, Battal Gazi aslında Abdullah bin Amr adlı Arap bir savaşçıdır. İstanbul'u kuşatmaya gelen biridir. İşte bu Arap şahsiyet üzerinden destan yazmışız biz. O zamanlar böyle Arap, Kürt, Türk gibi ayrım yok. Biz Arap bir komutana ne yapıyoruz? Destan yazıyoruz. Abdullah bin Amr Arap komutanı arkadaşlar. Battal Gazi işte keramet sahibi, veli, aynı zamanda savaşçı, İslamiyet'i yayma mücadelesi.
Danişment Gazi, Melik Danişment İslamiyet'i yayma mücadelesi. Kahramanlıkları anlatılıyor. Evet. Sarı Saltuk Şerif Hızır arkadaşlar. Yani soruda Şerif Hızır falan geçerse Sarı Saltuk. Abdullah bin Amr geçerse Battal Gazi. Şerif Hızır bir mağarada burada Hazreti Hamza ve Battal Gazi'nin silahlarını bulur. İşte kalkanını, kılıcını bulur. İslamiyet'i yayma mücadelesi. Şerif Hızır'a Saltuk ismini yendiği bir Hristiyan veriyor. Yiğit, baba yiğit, Bahadır anlamında Saltuk diyor. Kendisi biraz sarışın olduğu için Sarı Saltuk olarak kalıyor. Timur, arkadaşlar Aksak Timur olarak geçer. Evet, Moğol destanıdır. Moğol birliğini sağlaması. Kahramanlıkları. İşte Cengiz Han'ın oğlu bir rüya görür. Bir kişinin doğacağını ve bunun kendisinin ölümüne sebep olacağını söyler. Rüyada. Bunu rüya tabircilerine Cengiz Han'ın oğlu anlatır. Onlar der ki şu kişinin çocuğu olacak, ölümün onun elinden olacak. Yani Hz. Musa Aleyhisselam'ın hikayesine benziyor. Onu öldürmeye çıkarlar. İşte kadın kaçar. Nitekim onca mücadeleye rağmen Timur doğar. Hatta denir ki Timur'a, sen bu kadar mücadeleye rağmen doğdun. Yani anne karnında bile mücadeleci Timur. Doğdun ve hayatı mücadeleyle geçer. Hiçbir zaman pes etmez. Doğuştan topaldır. Onun için Aksak Timur denir. Biz de üniversiteye hazırlanma sürecinde Aksak Timur'u kendimize örnek almamız gerekir. Mücadeleci olmamız gerekir. Hiçbir zaman <clears throat> Mücadeleyi bırakmamak gerekir arkadaşlar. Edige destanı. Mirza Edige, Mirza Çelebi'nin Altın Ordu'yu devletini ayakta tutma mücadelesi. Ve Moğollara karşı mücadelesi. Savaşları anlatılır arkadaşlar. Manas Destanı dünyanın en uzun destanı arkadaşlar. Kırgızlara ait 600 bin beyte kadar ulaşmıştır. Dünyanın en uzun destanı. Kırgızların, Müslüman Kırgızların putperest Kalmuklulara karşı mücadelesi anlatılır. Karşı mücadelesi. Hamza Name diyelim. Hamza Name. Hazreti Hamza, Hazreti Peygamber'in öz amcası. Onun, yani Hazreti Hamza'nın kahramanlıkları, pehlivanlığı anlatılır arkadaşlar. Arkadaşlar İslamiyet'ten önceki, İslamiyet'ten sonraki doğal destanlarımız bunlar. Bununla ilgili soru çözeceğiz bol bol. Bu iyice pekişecek. Yani şuradan soru kaçmaz. Kesin bir soru var burada. Kesin bir soru var. Buna dikkat edeceğiz. Alp tipi İslamiyet'ten sonra Alperen'e dönüşüyor. Bunun dışında başka tiplerden de bahsedeyim. Kadın tipi var. Destanlarda her zaman kocasının yanında olan, onunla birlikte mücadeleye katılan, aktif bir pozisyonda kadın. Bir de bilge tipi var arkadaşlar. Fikir danışılan, yiğitlere at koyan bilge tipi var. Topluma yol gösteren, sıradan olsun veya devlet erkanından olsun, herkese yol gösteren bilge tipi. Bizim destanlarımızın değişmez tipleri. Motifler ise Destanlarımızdaki motifler ise, buradan da soru gelebilir. Ne ağaç mesela? Mağara, ışık, değil mi? Kurt, dişi kurt, erkek kurt. Kurt bizim Türk destanlarının değişmez motifi. Belki de kurt saygı duyulan bir varlık. Orta Asya'da özellikle. Hatta bugün canavar deriz değil mi Orta Anadolu'da kurta? Kurt, dağ arkadaşlar. Göktürk destanlarında Ergenekon'da geçiyor değil mi? Evet, motifler kule, ama mesela buraya rüya yazsam, destanlarda rüya diye bir motif yok. Halk edebiyatında var rüya motifi. Destanlarımızda yok. Evet arkadaşlar, soru çözersek bu konu iyice oturur. Bu kadar. Bütün destanlarımız bu kadar. Hepsi bu. Sadece yapacağımız soru çözmek. Herkese başarılar diliyorum.